Herkese selam. Bugün Gümüşten Plata serimizin ikinci bölümünü çektim. Kanalımıza abone olmayanların sayısı çok fazla. Bir aşağıdan abone olursan çok sevinirim. Hop, videoya geçmeden önce sana item satışı tanıtacağım. Rakiplerine göre en ucuz VP'yi satan site bu site arkadaşlar. Açıklamadaki benim linkim ile kayıt olabilirsin. İyi alışverişler dilerim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, saat sabahın 7.30'u ve Valorant'tan maç aratıyorum. İstanbul seçili. Size şunu söyleyeyim. TR sunucusunun en iyi olduğu vakit bu vakitlerdir. Biri geç hadi. 2 ile 7 arası çok güzel insanlar geliyor. Çok sakin insanlar geliyor takıma. Split geldi, ben Clove oynayacağım. Clove'la çok güzel oynuyorum. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Oy bir şeyler.
Ölümsüz olmam acı duymadığım anlamına gelmiyor.
Karşısı 5 entry.
De kapatacağımı sanmayın.
Kafayı yemişler.
Nasıl alır ya peki?
A mı giriyor, B mi giriyor? A mı giriyor, B mi giriyor? A mı giriyor, B mi giriyor?
Hayır ha.
Sesleri salıyorum.
Ne görecek?
Dolduruyorum. Burası biri öldü. Senin için.
Oha, ne yapıyor bunlar?
Tıkşın tıkşın.
Bir tane daha var.
Öldüm. Helal. Lan yanlış düşmüşüm sumo.
Geliyor, tut.
Kaldı.
Tamam aldım. Oha.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Hedef yerde. Gençleştim resmen.
Helal. Sefer B yapalım. A'ya alıştılar. Ya da mid yapalım. Mid'den B'ye girelim.
Gizlice bakmak yok.
Ne görecekler ki?
Yakala.
Amına koyayım.
Burası.
Spike B'de düştü.
Sus artık.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal. Neon low HP de aga be.
Çekilin yolumdan.
Yokuşa dikkat.
Salıyorum.
Gözlerini
Geliyor, tut.
Side boş. Heaven var.
Gittim mi sandınız?
Ultim var, kaldırırım seni.
Gençleştim resmen.
Yardım bana. Help me, help me, help me.
Bir düşman kaldı.
Burası. Gizlice bakmak yok.
Helal. Arkada.
Dikkat dikkat.
Eğlendik. Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
B'de düşman görüldü.
Drone gönderiliyor. Düşman işaretli.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şok oku.
Helal, patladı ya. Mal gibi taradım ya. NT diyelim. Side'e girerken smoke'ları düşeceğim ben.
Sesleri salıyor.
Girelim abi.
Bir düşman kaldı.
Düşman silin.
Helal.
Spike bende.
Helal.
Dolduruyorum. Kolay.
Su var, su var, su var, su var.
Crit attım.
Su var.
Bir düşman kaldı.
Burası. Sis atıyorum.
Patladı. Oğlum satıyor bunlar. Niye böyle yapıyorlar lan?
Bir düşman kaldı.
Selam. Bye. Gençleştim resmen.
Tertemiz.
Helal.
Spike yerinde.
Gittim mi sandınız? Dikkat dikkat. Burada kalayım.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mal gibi oynadım ya.
Gizlice yük kalmadı.
B galiba.
Ha şöyle.
Artık bir.
Bir düşman kaldı.
İyi misin? Kalk. Gençleştim resmen.
Ne bu agresiflik seviyesi abi ya.
Gençleştim resmen.
Ayakta kalan son.
Onunun
Arkadaşlar bunlar diyor ki bunlara bu kadar yeter. Hadi çevirelim.
Bence de. Helal.
Dikkat dikkat. Gizlice bakmak yok.
Aa.
Av başladı.
Oo.
İleriyi tarıyorum.
Haven koştu Haven.
Basit.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Nice.
Spike ortada.
Oha ne ara bitti lan. Oha elinize sağlık beyler. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gümüş 2 olduk. Bir dahaki videoda umarım oluruz. Çünkü saatimiz 7:54 ve ben de bayılacağım. Bir dahaki videoda kesin olarak Gold'uz diye düşünüyorum. <laughs> Ya gold olmak ne kadar zor ya. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.